Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. YouTube kanalımıza yüklediğimiz videomuzun para kazanmasını nasıl aktif ederiz, nasıl devre dışı bırakırız? Bugün size bunu paylaşmak istiyorum. Yeni çekmiş olduğum videom TP-Link Access Point modem kurulumu videosu. Bu videomun para kazanmasını nasıl aktif ederim, nasıl devre dışı bırakırım? Bunu sizlere göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere para kazanmam şu an için kapalı. Dolar işaretinin üzerinde çarpı işareti var. Bunu şu şekilde düzenle sekmesine tıklıyoruz. Ve ardından para kazanma açık, kapalıyı açığa çevirip buradan reklamları ayarlayıp işaretleyip devam edebiliyoruz. Videomuzun herkese açık mı? Liste dışındaki kişiler izlemeli mi? Veya gizli, sadece seçtiğim kullanıcılar izleyebilmesi için veya izlememesi için sekmelerimiz var. Para kazanmamız açık oldu. Çocuklara özel mi diyor videomuz. Çocuklara özelse evet çocuklara özel butonunu seçebiliriz. Değilse hayır çocuklara özel değil butonunu seçebiliriz. Yaş kısıtlaması gelişmiş. Bunu ayarlayabiliyoruz. 18 yaşın üzerindeki izleyicilerle kısıtla veya altındakilerle kısıtla. Ve geri geliyoruz. Videomuz bu kadar. Para kazanmamızı aktif ettik. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Faydalı olabilmişimdir. Umut ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Yeni videolar istediğiniz takdirde çekmemi istediğiniz videoları çekmeye açığım. Elimden geldiği kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olmayı, zil butonunu açmayı, like atmayı unutmayın. Sevinirim. Hayırlı geceler.